Nereye gidiyor bak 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 bak. Yo. Yo.
İsmim Mustafa Erdal. Ben Yozgat Sorgun Araplı kasabasında yaşıyorum. beş altı senedir küçükbaşla uğraşıyorum. Bir hevesle başladım. Ama e, iyi yönler de var, e, kötü yönler de çok. Mesela zor şartlar da çok, aşırı derecede. E, sabah beşten önce e, kaldırman lazım. E, beşten önce kalkmayınca da misal veriyorum, sıcaktan yayılmıyor. Aşırı küresel ısınma var.
Kayıt.
Küresel ısınmadan dolayı yani e, geç kaldığı zaman yayılmıyor. Mesela otlanmıyor. E, mecbur da saat beş veya dört civarlarında kaldırman lazım. sekiz dediğimi biter yani, koyunun yayılma işi biter. Akşam da beşe kadar yatar, altıya kadar yatar. Ama altıdan sonra dokuza kadar bir yaylım otlama görür. Sonra bir, bir iki saat sana bir yemek molası veriyor yani. O şeyi görüyor yani. Tabii ki gece on iki bir arası mecburen kaldırmak zorundasın. Yani kaldırmadığın sürece otlatmaya davar kalkıp gider yani. Kalkarsın ki davar da yok, bir şey de yok. Ama kurt var, aşırı derecede kurt var. Gece kesinlikle yatırmıyor. Havanın mesela zor şartlarında yağışlı dolan yağış olduğu zaman, mesela sisli hava kapanı olduğu zaman aşırı derecede kurt var. Hiç bırakmıyor zaten. E, zor şartlar da var, iyi yönü de var, kötü yönü de var yani.
Arkadaşın da anlattığı gibi saat on iki. Şu an örüme kaldıracağız. Yaklaşık bir iki saat yayılacak. Yatacak. Tekrar sabah beşte kalkacak. on iki. Herkes sıcak yatağında yatıyor. Ama biz e, uykuyu terk ettik. E, bu işin peşine düştük. Bu bir hastalık. Başladı mı bırakamıyoruz.